Merhaba Ayaz Müzik takipçilerimiz. Bu ve bunun gibi tam 6 adet video hazırlamıştık zamanında. Onları YouTube'da kanalımızda katıla özel olarak yayınlamayı düşünüyorduk ama sonradan vazgeçtik. Herkesin ücretsiz bir şekilde dilediği zaman ulaşacağı videolar haline getirelim, konseptimizi bozmayalım istedik. Bu videolarda bahsi geçen katıla özel videodur ibaresine aldırış etmeyin arkadaşlar. Artık herkes dilediği gibi rahatça kullanabilecek. Şimdiden hatalar varsa affola. Görüşmek dileğiyle, başarılar. Selam dostlar, yine katıla özel bir video ile sizlerle birlikteyim. Çok önemli, çok kritik bir egzersiz işleyeceğiz. Bizzat kendim yazdım, kendim icra ettim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Çırpma mızrapları, aktarmaları bu videoda göreceğiz, işleyeceğiz. Bu videoya ulaştıktan sonra Ayaz Music bir kere daha var sonunda @gmail.com adresinden bizlere ulaşın ki sizlere özel bu videodaki çalışmanın notasını paylaşalım. Evet, çırpma mızraplar önemli. Her türküde hemen hemen her yerde kullanabilirsiniz. Parmakları farklı şekillerde kullanmayı da öğreteceğiz çırpma mızraplarla birlikte. Şimdi 2 dörtlük usule sahip çalışmamız. İlk iki ölçüsü re, re, do, si, do, re, mi, re, re, do, si, do, do, re, si, la şeklinde geliyor. Yalnız burada röpriz var. İki ölçüde röpriz var. Röprizin, yani son röprizin tepesinde 3 yazıyor. Bir kere diyor ki okudun, ha geldin baktın röprizin tepesinde 3 yazıyor. 3 tekrar yapıyorsun, 3 tekrar daha yapıyorsun. Toplamda 4 tekrar olmuş oluyor. Eğer röprizin tepesinde 2 varsa 3, 3 varsa 4, 4 varsa 5. Hep bir fazlasını düşünerek burayı tekrar ediyorsunuz, tamam. Re, re, do, si, do derken 2 16'lık re, re alttan boş. Sonra 1 ve 3. parmakla aynı anda orta tel 5. perde si bemol 2, yine orta tel 7. perde do'yu kapatıyorsun. 1 ve 3 ile re, re dedikten sonra 1 ve 3 ile aynı anda kapat. 1'i sabit tut. Burada 1 hiç kalkmasın, tamam mı? Şimdi do'ya vurdun. 32'lik kaldırdın. Si'ye vurdun. Yine 32'lik. İndirdin parmağını 16'lık. 2 16, 2 32, 1 16. Re, re, 2 16, do, si. 2 32, do, 1 16. Toplarsak re, re, do, si, do. Bakın burada re, re, üst alt, sonra do, si, do, yine üst alt üst mızraplarla geliyorum. Sadece agilite, yani orada seri olmamız gereken yer 32'likler.
Re, re, aynı anda kapat, si sabit, do hareketli. Do, si, do, üst altı üst, üst altı üst. Bunu yaparken orta telde kalmaya gayret gösterin. Bazen ya da gibi alta üste vuranlar oluyor. Dikkat edelim. Elimizi frenlemeyi öğretmemiz lazım. Eğer bilekten mızrap sallarsak işimiz çok daha kolay olacaktır. Re, re, do, si, do. Üst, alt, üst, alt, üst. Re, re, do, si, do. Burada parmağın seri olabilmesi için baskısının daha önceden güçlendirilmiş olması lazım. Eğer güçlü bir baskıya sahip değilsek, daha önceden bol bol egzersiz çalışmadıysak yavaş yavaş. Re, re, do, si, do. Böyle ağırdan da gelebiliriz ve metronomla çalışırsak güzel olur. Ardından 2 8'lik aşağı aşağı. Re, mi, re, re, do, si, do, re, mi. O son do'da fazla durmuyorum çünkü 16'lık bakın. Re, re, do, si, do, re, mi şeklinde geldi. Burası birinci ölçü. İkinci ölçüye başlıyorum. Bakın şimdi. Re, re, do, si, do. Yine aynı başlangıç var arkadaşlar. Fakat devamında do, re, si, la. 4 16'lık kalıbımız var. Do'yu yine buradayken orta telden 7. perdeden alıyoruz. Üst, re, alt mızrap, si, üst, birinci parmakla bakın. 3, 0, 1, 1 diyeceğim burada. Si ve la'ya burada 1 ve birinci parmakla müdahale edeceğim. En kolayı böyle gelir çünkü. Do, re, si, la. 4 16'lık üst, alt, üst, alt. Re, re, do, si, do, re, mi, re, re, do, si, do, do, re, si, la. Evet, dikkat edeceğiz. İlk iki ölçümüz buydu. Re, re, do, si, do, re, mi, re, re, do, si, do, do, re, si, la. Evet, aynen bu şekilde bir kere çaldım ama ne dedik başta? Tam 4 kere tekrar yapacağız burada. Şimdi <clears throat> hem aktarma hem de çırpma mızraplarının olduğu bölüme geleceğiz. Önce yine okuyoruz. Re, fa, sol, la, sol, la kalıbı geliyor. Re, fa, sol. Burada 1 8, 2 16'lık. La, sol, la derken noktalı 16'lık, 32'lik ve 8'lik kalıpta. Bakın şimdi. Re, fa, sol, fa diyez 3'teyim. 5. perde alt tel. Birinci parmakla, sonra solü de yine birinci parmakla alıyorum. Çok ufak atlayarak. Re, fa, sol, 2 üst 1 alt.
Burada sol parmağımı hiç kaldırmayacağım. Çırpma yapacağım işimi kolaylaştırsın diye. La 10. perde alt tel biliyoruz 3. parmakla. La dedim. Noktalı 16'lık. Hemen hızlıca yukarı doğru bir 32'lik sol la. Ardından da la getiriyorum. La, sol la, sol la. Bakın la, sol, la. Yani ortadaki solün l'sini artık söyleyemeyeceğiz. 32'lik olduğu için la, sol, la, sol, la. Ortak kullanıyoruz ortadaki L'yi. Birini L'nin kaldırdık. Ya la'dan ya da sol'den kaldırdık. La, sol, la, sol, la. Daha hızlı okuyabilmemiz için, tamam mı? La, sol, la dersek biraz bizi yavaşlatır. La, sol, la, sol, la. Ortak kullanıyoruz. Re, fa, sol, 1, 1 geldi. Hiç kalkmadı. 3'ü kapattım. La, sol, la. Son anda mızrap aklınıza gelirmiş gibi. Bakın aşağıya doğru vurdum noktalı 16'lık. La, sol, la. Ha, orada bir sol vardı deyip yukarı sonra aşağı. Sol, la, sol, la, sol, la. Yukarı aşağı. La, sol, la. Bakın şimdi. Re, fa, sol, la, sol, la. Bu çırpmayı iyi yapmamız gerekiyor. Alt telde kalmamız gerekiyor. Devam ettiğimde la, sol, sol, mi, re. 1 8'lik la, sol, fa. 2 32'lik, bir tane sol, 16'lık. Sonra da 2 8'lik. Bakın ne yaptım? La, sol, la demiştim ya. La'da kaldım burada. La'da kaldım. La 8'lik bir tane vuruyorum. Sonra parmağımı buradan kaldırdım. 1 ve 3. parmağımı fa diyez 3 ve sol'e aynı anda kapattım. Yine çırpma var çünkü. Bakın. La, sol. Önce bunu öğretin parmaklarınıza. Yani la'dan kalktıktan sonra aynı anda nasıl basabilirim? Bunu öğretin. La, sol, fa, sol. Çünkü bunu yapacağız. La, sol, fa, sol. Bakın aynı anda kapattım. Sol dedim. 32'lik kaldırdım. Fa dedim yukarı doğru 32'lik. Sonra da 16'lık. La, sol, fa, sol. La, sol, fa, sol. Ağır gidersek de böyle. La, sol, fa, sol. La, sol, fa, sol. Mi, re. İki tane sekizlik. Yani toparlarsam re, fa, sol, la, sol, la, la, sol, fa, sol, mi, re. İlk iki ölçü. Şimdi yeni bir ölçüye geçiyorum. Re, sol, sol, fa, sol, la. Bakın burada re 8'lik, sol, fa, sol 2 32'lik, 1 16'lık.
Fa, sol, la. 2 16'lık, 1 8'lik. Re, sol, sol, fa, sol, la kalıbını yaptım. Bakın devamında ne geliyor? La, sol, sol, mi, re. Az önceki ikinci ölçü gibi aynısı. Şimdi re yapıyorum ama bir yandan da fa diyez 3 ve solün olduğu yerdeyim. Bakın arkadaşlar. Re, sol, sol, re, sol, fa, sol. İkisini aynı anda kapattım. Fa sabit, sol hareketli. Re, sol, sol. Hemen ardından da fa, sol, la. 1, 1, 3, 2, 16, 1, 8, 1, 1, 3, üst, alt, üst. Mızrabımız bu. Re, sol, fa, sol, fa, sol, la, la, sol, sol, mi, re. Bakın burada la, sol, sol, mi, re. İkisi aynı anda kapandı. Bir sabit, üç hareketli. Evet. Şimdi buradaki bölümü de bir kısadan tekrar edelim. Yani ikinci ölçüden sonra, birinci porte ikinci ölçüden sonra. Re, fa, sol, la, sol, la, la, sol, sol, mi, re, re, sol, sol, fa, sol, la, la, sol, sol, mi, re. Bitirdim. İkinci portenin ilk ölçüsünde bitirdim. Şimdi ikinci ölçüden, ikinci porte ikinci ölçüden itibaren devam ediyorum. Bu arada bir röpriz var. Re, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol. Re, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol. 8 tane 16'lığımız var. Burada aktarma yapıyoruz. Bakın şimdi. Re, mi, fa, sol derken 0, 1, 2, 4 yapmıyorum. 0, 1, 1, 2. Kayarak gideceğim burada. 0, 1, 1, 2. Yine başrolde fa diyez 3 var. Unutmayalım. Re, mi, fa, sol, fa, sol. Bir fa sol daha alıyorum. 1, 2, 1, 2. Peş peşe 1, 2, 1, 2. Re, mi, fa, sol, fa, sol dedim. Burada ikinci parmağım kalkmıyor artık. Serçe parmakla 10. perde la'ya basacağım. Bakın. Re, mi, fa, sol, fa, sol, la. Bakın serçe parmağı zorladım. 10. perde la'ya bastım. Dikkat edelim. 4. parmak. Ve 2'yi kaldırmıyorum. Re, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol. Sol'e gelene kadar o sonda bir sol daha var ikinci parmakla. Ona gelene kadar ikinci parmakla. Re, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol dedim ve üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt mızrap vurdum.
Re, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol şeklinde geliyorum arkadaşlar. Hemen ardından da la, sol, sol, mi, re. Evet, tanıdık bir bölüm. Üçüncü kez tekrar etmiş oldu. Ama burada parmakları değiştiriyor tabii ki. Serçe parmakla la'da kaldığımız için la diyoruz 1 sekizlik. Sonra 1 ve 2 ile, hani burayı 3, 1, 3 yapıyorduk ya. Şimdi 2, 1, 2 yapacağız. Re, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, sol, sol. Bakın sol, fa, sol. Bir sabit, iki hareketle aynı anda kapat, solü vur. Kaldır, fa'yı vur. İndir, solü vur. Re, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, sol, sol, mi, re, sol, fa, sol. İkisi aynı anda. Mi, re. Bir daha yapayım. Röpriz var. Aynen bu şekilde gelmemiz gerekiyor. Çırpmalar önemli. Şimdi son iki ölçü kaldı. Aslında bu iki ölçü en baştaki iki ölçünün birebir nota olarak, süre, mızrap olarak aynısı. Sadece parmak numaraları değişiyor. Re, re, do, si, do, re, mi, re, re, do, si, do, do, re, si, la. Duymuş olduğunuz üzere aynı. Şimdi burada re, re yine vuruyorsun. Bu sefer do si do'ya 1, 3, 1, 3 ile değil de 4, 2 ve 4 ile müdahale ediyorsun. Yani re, re, do si do. Bakın serçe ve 2 kapandı. 2 sabit, do yani 4 hareketli. Re, re, do si do. Burada işiniz biraz daha zorlaşacak arkadaşlar. Çünkü 2 ve 4'ü çalıştırmak yan yana her zaman için sıkıntıdır. Bana kalırsa özellikle ve özellikle bu kısmı ağırlık verin. Re, re, do, si, do, re, mi. Buralar aynı. Re, re, do, si, do, do, re, si, la derken de 4, 0, 2, 1. Yani 3, 0, 1, 1 değil de 4, 0, 2, 1 şeklinde gidecek. Re, re, do, si, do, re, mi, re, re, do, si, do, do, re, si, la. Röpriz re, re, do, si, do, re, mi, re, re, do, si, do, do, re. Zaten Şöyle bir şey var. Eğer mızrabı düzgün kullanabiliyorsanız, yani yerinde ve net kullanabiliyorsanız burada istediğiniz parmakla hareket edebilirsiniz. İsterseniz 1-4, isterseniz 2-4, isterseniz 1-2, isterseniz 3-4. Yani burada bir engel kalmaz açıkçası. Yeter ki mızrabı sağlamlaştırın. Evet. Şimdi iki porteyi ben genel tekrarlarıyla, aktarma, çırpma mızraplarıyla sizlere çalıyorum ve sonlandıracağız videomuzu. Haydi bakalım. Re, re, do, si, do, re, mi, re, re, do, si, do, do, re, si, la, re, re, do, si, do, re, mi, re, re, do, si, do, do, re. 4 tekrar. Re, re, do, si, do, re, mi, re, re, do, si, do, do, re. Bir tekrar daha. Re, re, do, si, do, re, mi, re, re, do, si, do, do, re. Şimdi aktarma. Re, fa, sol, la. Dikkat. Sol, la, la, sol, sol, mi, re. Devam. Re, sol, sol, fa, sol, la, la, sol, sol, mi, re. Dikkat. Re, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, sol, sol, mi, re. Röpriz. Re, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, sol, sol, mi, re. Şimdi re, re, do, si, do. Dikkat. 2 ve 4 ile re, re, do, si, do, do, re, si, la. Röpriz. Re, re, do, si, do, re, mi, re, re, do, si, do, do, re, si, la. Egzersizimizin hepsi bu şekilde günahıyla sevabıyla sizlere ait notaları temin etmeyi unutmayın. Başarılar dileriz.